Selam gençler, hoş geldiniz. Periyodik özelliklere elektron ilgisiyle devam ediyoruz. Gençler, elektron ilgisi gaz halindeki nötr bir atom bir elektron aldığında açığa çıkan enerji demektir. Atomların birinci elektron ilgisi genellikle nedir gençler? Egzotermiktir. Ancak bazı atomların da elektron ilgileri endotermik olabiliyor. Elektron ilgisi endotermik olanlar arkadaşlar 8A, 2A grupları ve azotun elektron ilgisi endotermiktir. Bir de arkadaşlar birinci elektron aldıktan sonra atomda elektron yoğunluğu arttığı için ikinci elektronun da alınması endotermik olmaktadır. Gençler, elektron ilgisinin denklemi bakın bu şekildedir. Yani bir elektron gaz halindeki nötr bir atom bir elektron aldığında açığa çıkan enerjiye biz elektron ilgisi diyoruz. Bakın şu değer elektron ilgisi oluyor. Ne kadar büyükse atomun elektron kabul etmesi o kadar kolay oluyor gençler. Şimdi periyodik cetvelde soldan sağa artar, yukarıdan aşağıya azalır. Şimdi böyle baktığımız zaman arkadaşlar en büyük elektron ilgisinin flor olması lazım. Ancak flor değildir gençler, klordur. Çünkü florun çapı çok küçük olduğundan yük yoğunluğu biraz fazladır. Bunun için gelen elektronu klor daha kolay kabul ettiğinden açığa daha çok enerji çıkarmaktadır gençler. Elektron ilgisi çapla ters orantılı olarak değişir. Soldan sağa artar, yukarıdan aşağıya azalır demiştik gençler. Karşılaştırılma yaparken grubu büyük olanın çapı küçük olanın şeklinde yapmak daha doğru olur gençler. Ne yapıyoruz? Grubu büyük olanın çapı küçük olanın. Ya da sadece ilk önce çapla ters orantılıdır da o şekilde de yapabilirsiniz. Bakın 9 flora gelirsek elektron dizilişini yapalım. 2, 7, 16S, 2, 8, 6, 8 oksijen, 2, 6. Gençler hemen gruplarını bulalım. Bakın 7A, 6A ve 6A. Şimdi çapı bir karşılaştıralım. 7A'nın arkadaşlar zaten elektron ilgisi 6A'dan daha büyük olacak. 7A en büyükse o zaman flor en büyükse 2 tane 6A var. Şimdi ikisi 6A olduğu zaman çapı küçük olan daha çok arkadaşlar elektron ilgisine sahip olacaktır. Burada da iki yörüngeli olan oksijenin çapı daha küçük olduğu için elektron ilgisi kükürtten ne olacak? Daha büyük olacak. Böylece F büyük, O büyük, S şeklinde olacak. Gençler elektronegatifliğe gelirsek bir kimyasal bağda bakın atomun elektronu çekme yeteneğinin ölçüsüdür. Bakın bir kimyasal bağda atomun elektronu çekme yeteneğinin ölçüsüdür. Yine soldan sağa artar, yukarıdan aşağı azalır. Yani bu da çapla ters orantılıdır. Elektronegatiflik, elektron ilgisi bu değerler arkadaşlar daha çok ametalik özelliktir. Ametalik özellik de çapla ters orantılıdır. Bazı hesaplamalar yardımıyla arkadaşlar florun elektronegatifliği 4 olarak alınmış. Diğer elementler de flora göre bulunmuş. Yani en yüksek elektronegatifliğe sahip element nedir? Flordur arkadaşlar. Gençler soy gazlarda yok kabul edilir. Bir bağda bakın iki atomun elektronegatiflik farkı arttıkça Bağın iyonik karakteri artar. Kovalent karakteri azalır. Bu da bizim bazen karşımıza çıkabiliyor arkadaşlar. Gençler metalik ametalik özelliklere gelirsek metalik özellik elektron verme kolaylığıdır. Ametalik özellik de elektron alma kolaylığıdır. Gençler metalik özellik soldan sağa azalır, yukarıdan aşağı artar. Ametalik özellik ise arkadaşlar soldan sağa artarken yukarıdan aşağı azalır. Yani metaller periyodik cetvelin sol tarafında daha fazladır. Sağ tarafında ametaller fazladır. Onun için sağ tarafta arkadaşlar ametalik özellik fazladır. Sol tarafta metalik özellik fazladır. Gençler metalik özelliğin diğer ismi elektropozitiflik olarak da geçmektedir. Metalik özelliklere örnek verirsek elektropozitiflik, elektron verme kolaylığı. Arkadaşlar bir de bazlık. Bakın bazlık da metalik özelliktir. Yine dediğimiz gibi elektron verme kolaylığı, elektropozitiflik ve bazlık aynen burada gösterdiğimiz gibi soldan sağa azalır, yukarıdan aşağı artar şeklinde değişir. Gençler ametalik özelliğe gelirsek bir ametalin kolay elektron alabilmesinin ölçüsüne biz ametalik özellik diyoruz. Elektron ilgisi arttıkça ametalik özellik artıyor gençler. Ametalik özellikler de yine çapla ters orantılıdır. Bakın soldan sağa artarken yukarıdan aşağıya azalır. Gençler ametalik özellikleri şöyle sıralayalım. Bakın elektron ilgisi, elektronegatiflik, elektron alma kolaylığı ve oksitlerde asitlik arkadaşlar. Ametallerin oksijenli bileşiklerin asitliği ametalik özellikle doğru orantılı olarak değişiyor. Gençler yine metallerde de metallerin oksitleri bazik özellik gösterir. Metalik özellikle bazik özellikle doğru orantılıydı. Hidrojenli bileşiklerde bu şekilde değişmiyor arkadaşlar. Onda farklı bir durum var. Onu da inşallah asit baz konusunda AYT'de göstereceğiz. Gençler şöyle hepsini bir özetlersek bakın bir yönünde ve iki yönünde değişimler nasıl olur? Bir yön dediğimiz soldan sağa atom numarası ne olur arkadaşlar? Önce bir yönünü halledelim. Artar. Değerli elektron sayısı ne olur arkadaşlar? Soldan sağa artar. Atomların katman sayısı sabittir. Değişmez gençler. Atom çapı soldan sağa ne olacak? Azalacak arkadaşlar. İyonlaşma enerjisi genellikle gençler ne diyoruz? Soldan sağa genellikle ne olacak? Artacak. 132 465 şeklinde sıralanıyordu. 3 aşağı 5 yukarı kuralımız. Elektron ilgisi soldan sağa ne olacak? Artacak. Elektronegatiflik soldan sağa artacak. Metalik özellikler soldan sağa azalacak. Ametalik özellikler soldan sağa artacak. Gençler iki yönünde yani yukarıdan aşağı doğru atom numarası artar arkadaşlar. Değerli elektron sayısı sabittir. Aynı gruptan bahsediyoruz. Burada helyumu unutmayın arkadaşlar. Helyumda bir istisna var. Sürekli hatırlatıyorum. En çok oradan soru soruluyor. Oradan da yanlış yapılıyor. Atomların katman sayısı yukarıdan aşağı doğru ne olur arkadaşlar? Artar. Atom çapı yukarıdan aşağı ne olur? Gençler artar. İyonlaşma enerjisi, elektron ilgisi ne olur gençler? Ametalik özellikler yukarıdan aşağı doğru azalır demiştik. Elektronegatiflik azalır. Metalik özellikler yukarıdan aşağı doğru artar gençler. Ametalik özellikler yukarıdan aşağıya doğru azalır. Evet gençler örnek 6'ya gelirsek X, Y, Z metaller ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre periyodik tablodaki kesiti nasıl olur demiş.
X ile Y aynı periyotta, Y ile Z aynı grupta yer alır demiş. Buradan bir şey çıkaramıyoruz arkadaşlar. Katman sayısı en küçük olan Z'dir. Yani katman sayısı en küçük olan Z ise Z alt periyotta değildi arkadaşlar. O kesitin nerede olması lazım? Üst tarafında olması lazım. Bunu çıkardım. Elektron verme eğilimi en büyük olan X. Evet gençler bakın elektron verme eğilimi yani metalik özellik en fazla nasıl oluyordu? Solda ve aşağıda oluyordu arkadaşlar. En solda en aşağıda demek ki burada X olacak. X ile Y de aynı periyotta olacaktı. Bakın Y'yi de buraya koyacağım. Z de bakın periyodu küçük olacağı için katman sayısı en küçük olacağı için üst tarafta olduğundan Z'nin de duruşu bu şekilde olacak gençler. Evet gençler örnek 7 ile devam edelim. Yanda verilen periyodik sistemde bazı elementler X, Y, Z ile gösterilmiştir. Bu elementlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Gençler atom çapı en büyük olan X'tir demiş. Atom çapı nasıl bulunuyordu? Yörüngesi büyük olanın çapı en büyük oluyordu. Yani periyodik cetvelde solda en aşağıda olanın arkadaşlar ne olacak? Bu tarafta en aşağıda olanın atom çapı en büyük olacak. X'in burada atom çapı daha küçüktür. Atom çapı en büyük olan X değildir. Bu ifade yanlıştır. O doğru cevabımız Z olacak arkadaşlar. Yani burası ne olması lazım? Atom çapı en büyük olan Z'dir. İyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir demiş. Gençler bu ifade doğrudur. 8A'da helyumun iyonlaşma enerjisi en sağda en üstte olduğu için en büyüktür. Bu ifade doğrudur. X ile Z'nin kimyasal özellikleri benzerdir. Gençler bakın X ile Z aynı grupta olduğu halde kimyasal özellikleri benzer değildir. Hemen doğruyu işaretlemeyeceğiz. Çünkü X nedir arkadaşlar? 1A'da hidrojendir, ametaldir. Z ise alkali metaldir. Kimyasal özellikleri benzer değildir. Bu ifade de yanlıştır gençler. Y ve Z'nin değerli elektron sayıları aynıdır demiş. Y'nin 2 değerli elektronu varken Z 1A'da olduğundan 1 değerli elektronu var. Bu da ne olacak? Aynı olmayacak gençler. Cevabımız ne olacak? Yalnız 2 olacak gençler. Evet gençler Aydın Yayınlarından bir 6 soruluk test çözerek, mini bir test çözerek konumuzu bitirelim. Yukarıda periyodik cetvelden bir kesit verilmiştir. Buna göre ne demiş? Kesitte yer alan elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan helyumdur. Evet gençler 8A'da helyum en büyüktür demiştik. Elektronegatifliği en büyük olan flordur. Evet gençler periyodik cetvelde 7A'da en üstte bulunan florun elektronegatifliği en büyüktür. Ama dikkat edin florun elektron ilgisi klordan daha küçüktür. Yani periyodik cetvelde klorun elektron ilgisi flordan daha büyüktür. Elektronegatiflik sorarsa flor klordan daha büyüktür. Klorun elektron ilgisi en büyüktür. Evet doğrudur. Bir kimyasal bağda azotun elektronlarına sahip çıkma isteği oksijenden büyüktür demiş. Yani elektronegatiflik kimyasal bağda elektrona sahip çıkma, elektronu kendine doğru çekme özelliğidir gençler. Bu özellik soldan sağa ne oluyordu? Artıyordu. Yani oksijenin elektronegatifliği azottan daha büyüktür. Burada ne demiş? Kimyasal bağda azotun elektronlarına sahip çıkma isteği oksijenden daha büyüktür dediği için cevap ne olacak? D olacak gençler. Azotun birinci iyonlaşma enerjisi oksijenden büyüktür demiş. Evet gençler azot 5A'da bakın oksijen 6A'da. 5A'nın iyonlaşma enerjisi 6A'dan neydi? Daha büyüktü.
İkinci soruya gelirsek periyodik cetvelde oklar ile belirtilen yönlerde hangileri artar demiş. Gençler bakın sağdan sola ve yukarıdan aşağıya metalik özellikler artar, ametalik özellikler azalır. Metalik aktiflik artar gençler. Evet, sağdan sola ve yukarıdan aşağı metalik aktiflik ne olurdu? Artardı. Atom yarıçapı arkadaşlar, atom yarıçapı yukarıdan aşağı ne olur? Artar. Sağdan sola ne olurdu? Kardan adamı düşünürsek o zaman da yine artar ifadesi olurdu. Elektron ilgisi arkadaşlar, elektron ilgisi yukarıdan aşağı doğru çap arttığından dolayı azalıyordu. Bu ifade de neydi? Yanlıştı arkadaşlar. Onun için cevabımız ne olacak? 1 ve 2 olacak gençler. Diğer bir soruya gelirsek periyodik cetveldeki bir grupta yukarıdan aşağıya doğru inildikçe aşağıda verilen niceliklerden hangisinde artma gözlenmez demiş. Yani yukarıdan aşağıya doğru inildikçe atom numarası ne demiştik? Artar demiştik. Atom yarıçapı artar. Kütle numarası yukarıdan aşağıya artar. Katman sayısı yukarıdan aşağı artar. Ancak elektronegatiflik yukarıdan aşağı ne olurdu arkadaşlar? Azalırdı. Cevabımız ne olacak? E şıkkı olacak. Evet, dördüncü soruyla devam edersek. Dördüncü soru gibi sorular üniversite sınavında çok çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde bir periyodik cetvel verip üzerine X, Y, Z, K, L, M gibi elementler koyup bunlarla ilgili sorular soruyorlar. X, Y, Z elementleri için aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Üçü de metaldir. Bakın arkadaşlar 1A'da, 2A'da Y, Z'de 3A'da üçü de metaldir. Metalik özelliği en az olan X'tir gençler. Metalik özellik soldan sağa azalıyordu. Burada metalik özelliği en az olan kimdir? Z'dir. Metalik özelliği en fazla olan kimdir? X'tir arkadaşlar. Metalik özelliği en az olan X dediği için bu ifade ne olacak? Yanlış olacak arkadaşlar. Birinci iyonlaşma enerjisi en büyük olan Y'dir demiş. Gençler 2A'nın iyonlaşma enerjisi diğerlerinden neydi? Daha büyüktü. Birinci Z'nin değerli elektron sayısı 3'tür demiş. Gençler bakın 3A'da 3 değerli elektronu vardır. 2A'da 2, 1A'da neydi? 1'di. Katman sayıları eşittir demiş. Zaten bunlar gençler 3. periyotta oldukları için katman sayıları ne olacak? Aynı olacak. 5. soruya gelirsek gençler, periyodik cetvelin bir kesitinden alınan X, Y, Z ve Q elementleri ile ilgili proton sayısı en büyük olan Q'dur demiş. Evet gençler, sağda en aşağıda neydi arkadaşlar? Sağda en aşağıda proton sayısı en büyük olurdu. Yani burada Q'nun proton sayısı diğerlerinden daha büyük olacak. Birinci ifade doğru. Z, X aynı grupta. Evet gençler, Z ile X aynı grupta. Q ile aynı periyotta yer alır. Evet bakın Z, Q aynı periyotta, Z, X aynı grupta. Bu ifade de doğrudur. X, Y, Z'nin kimyasal özellikleri benzer özellik gösterebilir demiş. Aynı gruptaki elementlerin kimyasal özellikleri neydi gençler? Genellikle benzerdi. Gösterebilir demiş. Kesinlik sormamış. Bu ifadeyi de ne yapacağız? Doğru kabul edeceğiz. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? 1, 2, 3 olacak. Gençler 6. soruya gelirsek 6. soruda elektron ilgisiyle ilgili bir soru. Bakın yukarıda verilen tepkimelerle ilgili hangileri doğrudur demiş.
Birinci tepkimede oksijen atomunun elektron ilgisinin bir ölçüsüdür demiş. Gençler bakın, elektronun nötr bir atom olan oksijen atomu almış ve 141 kilojül ısı açığa çıkmış. Biz buradan ne anlıyoruz arkadaşlar? Birinci elektron ilgisi 141 kilojülmüş ve enerji açığa çıkmış. Bu ifade doğrudur. Birinci tepkimede enerji ısı açığa çıkar. Doğru. İkinci elektronun kazanılması endotermik bir olaydır. Görüyoruz arkadaşlar, ikinci tepkimenin endotermik olduğunu görüyorsunuz. Ve burada cevabımız ne olacak? 1, 2 ve 3 olacak. A şıkkıdır gençler. Evet gençler, atom ve periyodik sistem konusunu burada bitirmiş olduk. Gelecek derste arkadaşlar kimyasal türler arası etkileşim ile devam edeceğiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin. Başarılar dilerim. İyi günler.